Merhaba sevgili yol arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmak her zamanki gibi çok güzel. Benimle birlikte olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugünün, hatta son günlerin en önemli konusu bu akşam saat 21.37-38 civarı gerçekleşecek olan Oğlak Burcu'ndaki Dolunay. Tüm astrologlar hemen hemen hemfikir. Zorlu, enerjisi sıkıntılı ve hayli gerginlik verecek bir dolunay olacak bu. Ben de dedim ki hem biraz kafamız dağılsın, biraz içimiz ferahlasın, farklı bir konu yapalım. Baktım bugüne kadar hiç eril dişil enerji açılımı yapmamışız. Dolayısıyla merak da ettim. Eril ve dişil enerjileri ne şekilde etkileyecek bu dolunay diye. Şimdi iki tane deste alacağız ve bu destelerden bir tanesi için eril enerjilerdeki duygu durumuna, düşünce durumuna ve genel durumuna bakacağız. Başka bir desteden yine 3 kart seçeceğiz. Onlar da dişil enerjilerin duygu, düşünce ve genel hallerini yansıtacak. Bir tane de ortaya kart seçeceğiz. O da ortak enerjilerini yansıtsın istiyoruz. Sonrasında klasik olarak bizim kuantum kehanetleri destemizden ve benim ipucu destesi olarak adlandırmayı çok sevdiğim destemizden kartlarla açılımı ve enerjileri desteklemek istiyorum. Hadi ne bekliyoruz? Hemen başlayalım. Eril enerjilerimizin duygusu, düşüncesi ve genel enerjileri. Dişil enerjilerimizin duygusu, düşüncesi ve genel enerjileri. Meleklerin Bilgeliği destemizden de bir tane ortak enerji kartı çekmek istiyorum.
Hadi hazırsak başlayalım. Eril enerjilerimiz, dişil enerjilerimiz ve ortak. Bu dolunay etkilerinde eril enerjilerde bir duraklama, bir kenara çekilme, enerjilerini deaktif etme, eylemlerini deaktif etme durumu söz konusu olacak. Belki bazı şeylere bakış açılarını değiştirecekler. Belki farklı bir tarzda davranmak isteyecekler. Farklı bir yönden sonuca ulaşmak için daha değişik yöntemler kullanacak olabilirler sonuca ulaşmak için. Bu belki sizsiniz. Sonuç sizsiniz. Hedef sizsiniz. Dolayısıyla asılan adamla birlikte bir durağanlık enerjisi. Yani bugüne kadar çok aktif olan eril enerjiler bir anda sessizliğe bürünürse eğer, anlayın ki onlar bu dolunay enerjisiyle birlikte bir sessizliğe, bir sükunete erdiler. Bazı şeylerin belki ayırdına varmak istediler, isteyecekler daha doğrusu. Ve ona göre yeni düşünce kalıpları geliştirmek, belki yeni gidiş yolları keşfetmek, belki farklı ne şekilde davranırsam daha iyi sonuç alırım, daha doğru bir şekilde ilerlerim diye düşünmek için kendilerini geri plana alacaklar. Bu çok da rahatsız olacakları bir durum değil. Dişil enerjiler bu konuda belki akıllarında soru işareti oluşturabilirler ama eril enerjiler bu durumdan çok şikayetçi olmayacaklar. Çünkü onlar bilecekler ki bu sükunetle geçen, pasif geçen zaman onlara yeni bir şeyler katacak. Belki yollarını açacak, belki görüş açılarını netleştirecek, belki doğru yöne evrilmelerine sebep olacak. Dolayısıyla onlar için her anlamda faydalı bir durum söz konusu olacak. Yani onlardan, dişil enerjilerim, onlardan, eril enerjilerden bu dolunay sonrasında sakın duygusal tavırlar beklemeyin. Duygusal ataklar beklemeyin. Çok duygusal çıkışlar beklemeyin. Onlar belki kendilerini daha iyi anlayabilmek, duygularından daha iyi emin olabilmek için kendilerini biraz nadasa alacaklar. Biraz bekletecekler, biraz sorgulayacaklar, olaylara farklı açılardan bakacaklar. Onlar bakış açılarını değiştirecekler.
Şimdiye kadar bu yolda gittim, çok da fazla sonuç elde edemedim ya da yanlış sonuçlar elde ettim. İyi şeyler düşünürken yanlış şeylere sebebiyet verdim. Hiç de istediğim gibi olmadı bugüne kadar izlediğim yoldan uyguladıklarım. Dolayısıyla ben biraz da olayları ters yüz etmek istiyorum. Bir müddette bu şekilde etrafı gözlemleyeceğim. Bakalım buradan olaylar nasıl görünüyor diye düşünecekler ve kendilerini duygusal alanda muhtemelen bir bekleme dönemine alacaklar. Farklı açılardan bakabilirler. Çok duygusal olan eril enerjiler biraz daha mantıklı, biraz daha kendini duygulardan soyutlamış gibi görünebilirler size. Veyahut eğer bugüne kadar size son derece soğuk davranan, son derece mesafeli davranan, sevgisinden belki bahsetmeyen, size ilgisini hiç göstermeyen bir tavırda ise muhtemelen bakış açısını değiştirecek, eylem tarzını değiştirecek, yolunu yöntemini değiştirecek ve daha farklı yollardan size duygularından, düşüncelerinden, hislerinden, beklentilerinden bahsedecek ya da size bunu hissettirmeye çalışacak olabilir. Şimdi düşüncelere geçtiğimizde, düşüncelerde baktığınızda aslında niyeti ciddi eril enerjilerin, yani bir evlilik niyetinde olabilirler ya da ciddi bir ilişkiye evrilmesini düşünüyor olabilirler bu ilişkinin. Onların enerjileri biraz daha ciddi olacak. Oğlak Dolunay'ı zaten bildiğiniz gibi toprak enerjisi taşıyor. Sınırlar, yollar, yöntemler, yapılar, sağlam yapılar, düzgün yapılar, sizi sonuca ulaştıracak yollar, köklü yapılar, sağlam, güvenilir, büyük. Dolayısıyla aziz enerjisiyle eril enerjilerin düşünceleri de artık daha yapıcı, daha geleceğe dönük, daha bir ileri boyuta atlatmak isteyen ilişkiyi o tarza bürünebilir. Yahut da daha geleneksel yöntemlerle bazı şeyleri ilerletmek isteyebilir. Hani bugüne kadar amiyane tabirle lay lay lom giden bir tavrı varsa eril enerjinin, bundan sonra biraz daha geleneklere uygun, göreneklere, adetlere, örflere uygun, daha sizi memnun edecek, belki sizin de beklediğiniz tarzda iki birliktelik yaşayan kişinin olması gerektiği şekilde daha ciddi ilişkinin veya iletişimin yapısına uygun bir şekilde düşünecek ve onu o şekilde ilerletmek isteyecek olabilir eril enerjiler. Yani böyle bir olgunluk kazanacak olabilir ve düşüncelerini geliştirecek, belki birileri ona rehberlik edecek de olabilir. Belki birilerinden gözlemleyecek, belki bir yerlerden okuyacak, belki birileri ona nasihatler verecek. Kendisine güvenilir, sözü dinlenir, saygın bir insan belki ona bu konuda düşüncelerinin çok havai olduğunu, çok dayanaksız olduğunu, çok sağlam olmadığını anlatacak ve onu daha ciddi düşünmeye, daha yapıcı düşünmeye, daha sağlam düşünmeye, daha geleneksel yönde düşünmeye sevk edecek. Genel enerjilerine eril enerjilerin genel durumuna baktığımızda ise bir kupa yedilisiyle illüzyonlar durumu görüyoruz. Yani Oğlak Burcu Dolunayı ile birlikte bir değişim dönüşüm yaşayacak. Zaten çıkan kartlardan da onu görüyoruz. Hem duygularında hem düşüncelerinde eril enerjiler bir dönüşüm yaşayacaklar, bir farklılaşma, bir farkındalık geçirecek olabilirler. Ve buna bağlı olarak da haklı olarak akılları karışacak, yanılsamalara uğrayacak. Bu hep böyle miydi? Karşımdaki insan buna nasıl izin verdi? Ben nasıl böyle davrandım? Doğru mu davranıyorum? Yanlış mı davranıyorum? Acaba doğru yolda mıyım? Bu tavrım yanlış anlaşılır mı? Acaba bu sözleri söylesem doğru şekilde ilerletir miyim olayları gibi kafa karışıklığı ya da yanılsamalar yaşayacak olabilir. Bazı illüzyonlar yaşayacak olabilir. Bu dönemde kendi de bir alışma süreci geçireceği için belki dişil enerjilerin davranışlarını yanlış anlayacak, belki duygularını yanlış değerlendirecek, belki bir üçüncü şahıs düşüncesiyle Bazı tırnak içerisinde triplere girecek, morali bozulacak, belki o şekilde davranacak olabilir. Veyahut da şimdi bir olumlunun bir de karşı boyutu var. Bugüne kadar son derece sevecen, son derece samimi, son derece aşık bir durumdaysa bu eril enerji, bu dönüşümlere adapte olana kadar kendi duygularından da emin olamayabilir. Kendi duyguları da bazen ona boş gelebilir, düşünceleri yanlış gelebilir. Belki daha önceki halini bir yanılsama olarak, bir hayal olarak, hayal dünyasında geziyormuşum ben şeklinde değerlendirecek olabilir. Olayın bir de bu boyutu var. Yani bu da bir olasılık. Yahut da bakış açısı duygularında değiştikten sonra belki olayları, duyguları, belki dişil enerjilerin duygularını yanlış değerlendirecek ve karşısındaki fırsatların fazlalığı sebebiyle aklı da karışacak olabilir. Yani tavrı ve duyguları değiştikten, düşünceleri değiştikten sonra belki karşısında daha fazla sayıda seçenek var olduğu yanılsamasına da kapılabilir. Ya bu kadar seçenek var önümde, neden bir kişiye bağlı kalayım ki düşüncesine de kapılacak olabilir. Her şey mümkün. Her şey insanlar için. Dolayısıyla ben mümkün olduğunca örnekleri fazlalaştırmaya çalışıyorum sizler için. Siz de aklınıza geldikçe uyarlayabilirsiniz. Şimdi dişil enerjilerin duygularına geçtiğimizde, dişil enerjilerin duygularında bir kupa kralı var. Yani dişil enerjiler duygusal ve sezgisel anlamda bu Oğlak Dolunayı ile birlikte belli bir seviyeye yükselecek olabilirler. Yani sezgileri daha güçlenecek, duygu dünyaları daha derinleşecek, bilinç altlarına daha fazla dönecekler. Belki sanatsal anlamda yazma, çizme, işte heykel yapma, söz söyleme, şiir okuma, resim yapma, müzik yeteneklerini keşfetmek gibi konularda derin farkındalıklar yaşayacak olabilirler. Rüyaları onlara bazı mesajlarla gelecek olabilir. Her şekilde kendilerini daha duygusal ve daha sezgisel olarak ifade etmeye başlayacaklar. Kendilerini daha derinden hissedecekler. Belki kendi duygularına daha fazla değer vermeye, daha fazla önem vermeye başlayacak dişil enerjiler. Bugüne kadar daha mantıklı ve dürtüsel davranıyorlarsa belki bu Dolunay sonrasında daha sezgisel, daha kalpten, daha içten, daha ruhlarının istediği şekilde, kalplerinin istediği şekilde o yönde ilerleyecek, o yönde hissedecek olabilirler. Ve tabii kalplerinin istediklerini göz önüne alacakları için bu muhtemelen onlarda derin sorgulamalara da yol açacaktır. Antiparantez onu da belirtmek istiyorum. Duygularında bunlar var dedik. Düşünceleri biraz karamsar olabilir. Yani şöyle örnek vermem gerekirse, değişen duygu dünyalarıyla birlikte bugüne kadar hatalı davrandıklarını, yüzeysel davrandıklarını, aslında istedikleri şeyin tam da bu yaşadıkları şey olmadığını düşünecek ve geçen zamana ya da kaybettikleri fırsatlara ya da hali hazırda içinde yaşadıkları duruma üzülecek, bundan nadim olacak, nedamet duygularıyla, pişmanlıklarla dolacak olabilir. Yahut eril enerjideki bu değişiklikler sebebiyle bazı şeyleri yitirdiklerini düşünecek olabilirler. Yersiz bir üzüntüye kapılacak olabilirler. Kaybetmişlik hissi yaşayacak olabilirler düşüncelerinde. Hani bugüne kadar çok emek verdik. Ben bugüne kadar çok yakın davrandım ya da bu karşımdaki kişi bana ne kadar sevecen davranıyordu. Benim için ölüyordu, bitiyordu ama ne oldu, bu kadar değişti. Halbuki eril enerjiler o anda duygularını biraz dinlenceye aldı. Biraz duygularına ve karşılarındaki enerjiye farklı yönden bakmak istedi. Daha derinleşmek istedi belki o da. Aynen dişil enerjiler gibi. Ama dişil enerjiler, eril enerjilerin bu tavırlarını, bu kendini geriye çekme, biraz dinlenme dönemini alma olayını farklı yorumlayıp üzüntülere sebebiyet verecek haller yaşayacak olabilirler. Genel durumlara baktığımızda, genel durumda, genel enerjilerinde dişil enerjileri son derece atak, son derece coşkulu, enerjik, istediğini istediği anda almak ve bunun için ileri atılmaktan da geri durmamak konusunda kararlı görüyorum. Yani bu Oğlak Dolunayı dişil enerjilere hem bir içsel derinlik, sezgisel derinlik hem de enerjisel ve dürtüsel boyutta bir güç, bir ateşleme yapacak gibi görünüyor. Dişil enerjiler kendilerini daha atak, daha coşkulu, daha enerjik hissedecekler. Belki daha hareketli olacaklar, daha enerjik olaylara katılmaya çalışacaklar. Genel hayatlarında belki spor aktivitelerine katılacaklar, belki arkadaş gruplarıyla sportif faaliyetler yapacaklar, yerlerinde duramayacaklar. İstedikleri bir şey varsa, bugüne kadar erteleme huyları varsa eğer o erteleme huyunu bırakacaklar. Belki ikinci kez düşünmek yerine hemen istiyorum şu anda diyecekler ve Allah Allah deyip ileri atılacaklar. Böyle coşkulu, enerjik, cazibeli, kendilerine cazibeli hissedecekler. Kendilerini dişil enerjilerinin belki farkına varacaklar. O ateşli, o coşkun, o çekici hallerini, enerjilerini belki keşfedecekler. İç dünyalarına dönmeleriyle belki ruhları aslında derinden derine böyle bir dişili ortaya çıkarmaya çalışıyordu da bu değişim ve dönüşüm getirecek olan Oğlak Dolunayı onların bu yanlarını ortaya çıkarmaları için bir etki yapacak. Öyle görünüyor. Bir de ortak enerjilere bakalım. Bakalım Melek Bilgeliği destemizden ortak enerjiler ne diyor? Ortak enerjiler diyor ki dünya bir tamamlanma, muhteşem bir başarı, sevinç verici bir tamamlanma ve spiritüel aydınlanma, istediğini yapma özgürlüğü. Kendinizle gurur duyun. Ortak enerjilere baktığımızda her iki taraf da bu Oğlak Dolunay'ında kendi arzularının, kendi isteklerinin, kendi düşüncelerinin farkına varacaklar. Yanlış yaptığını düşünüyorsa onu doğru yöne sevk etmeye çalışacak bir taraf veya her iki taraf birden. Bir şeyi eksik yaptığını düşünüyorsa daha tam yapmaya çalışacak. Duygu dünyasını boşladığını, çok da fazla ona önem vermediğini ya da kendinden çok karşı tarafa önem verdiğini, ehemmiyet gösterdiğini ve kendisini ikinci plana attığını düşünüyorsa bir taraf, Bu değişim ve dönüşüm dönemiyle birlikte kendisine daha fazla zaman, ilgi, alaka, şefkat ve sevgi göstermeye başlayacak. Aslında baktığınızda hem ortak anlamda hem ayrı ayrı anlamlarda her iki tarafta amaçlarına ulaşacak bir tamamlanma yaşayacaklar ve bu onları bir aşamadan bir üst aşamaya taşıyacak bir istasyon olarak görünüyor. Yani her iki tarafta eksiklerini, yanlışlarını, belki fazladan yaptıklarını dengeleyerek, düzenleyerek, görerek, hissederek, anlayarak eksik yönlerini tamamlamaya, fazla yaptıklarını geriye almaya ve karşı taraftan talep etmeye, eşit olalım şeklinde. Ve bu şekilde aslında birbirlerini de tamamlamaya ulaşacaklar, tamamlama noktasına ulaşacaklar. Yani arzu ettikleri bütünlüğe, çünkü aşk dediğiniz şey bir bütünlük. Eril ve dişil enerji kendini bütünlüyor. İki enerji bir araya geldiğinde iki yapmıyor, bir yapıyor, tam yapıyor. Ve bu dünya kartı da sanki şöyle bir izlenim uyandırıyor. Değişim dönüşüm döneminde her iki enerji dediğim gibi dengelere geliyor ve o dengelere gelen iki enerji bir tamı oluşturuyor. Çok da güzel oluyor. Evet sevgili dostlarım, şimdi bakalım bakalım ipucu kartlarımızdan ortak enerjilere. Ortak enerjilerden önce hepsi için çekelim. Hepsi için birer tane çekelim. Süper bir dolunay bu. Çok da önemli bir dolunay. Dolayısıyla her ikisi için de çekelim. Bakalım görelim ipucu kartlarımızda neler diyor. Eril enerjilerimiz için kale kartı. Kale bildiğiniz gibi kişinin kendini güvenli hissettiği, huzurda hissettiği, mutlu olarak çevreden soyutlanmış ama kendini en rahat, kendi gibi hissettiği bir yer. Kale gibi sağlam, güven ve rahatlama duyduğu bir yer. Dolayısıyla eril enerjiler demek bu değişim ve dönüşüm dönemiyle birlikte ve geçirdikleri bu değişimlerin sonrasında kendilerini artık daha güvenli, daha kendileri gibi, daha olmak istedikleri gibi hem hissedecekler hem de karşı tarafa aksettirecekler. Artık kendilerini tamamlanmış, Daha eril enerji, eril enerjileri dengelenmiş hissedecekleri için kendi içlerinde de bir rahatlama duygusuyla karşı tarafa davranacaklar. Kendi içlerinde de bir güven duygusuyla karşı tarafa davranacaklar. İki şekilde de alabiliriz. Bir, kendi artık büyük bir rahatlama ve güven duygusuna erişecek. Çünkü artık istediği enerji boyutuna ulaşmış olacak. Kendini güvende ve huzurda hissedecek bu değişim dönüşüm döneminde. Ve bununla ilintili olarak ikincisi, karşı tarafa da bunun verdiği güven ve rahatlıkla davranacak ve onun istediği, istenen ortak hale gelmek mümkün olacak. Bir de dişil enerjilere ipucu kartı çekelim derken bu kartımız kendini gösterdi. O kartımız da baykuş. Haber ve bireysel yetenek. Hani biraz önce dedik ya, dişil enerjilerimiz daha içsel, sezgisel, duygusal, yaratıcılıkta boyut atlayacak, belki bazı yeteneklerinin farkına varacak, sanatsal yeteneklerini ortaya çıkartacaklar diye. Burada da aynı şekilde bireysel yetenekleriyle ilgili bir haberci rüya görebilirler. Ya da sezgileriyle bunu hissedecek olabilirler. Ya da yaşayacakları küçük bir olayla, belki yapacakları, genelde yapacakları bir başlangıçla birlikte bunu keşfedecek olabilirler. Her iki taraf için de ipucu kartlarımız son derece güzel geldi. Bir de ortak ipucu kartı alalım. Ortak duygular, ortak düşünceler için kozalak, ketum, sorumluluk. Demek her iki tarafta enerjilerin ve kendi enerjilerinin ve tamlanmanın ihtiyacı olan, dünyayı meydana getirmek için gerekli olan sorumlulukları üstlenecekler bu değişim ve dönüşüm döneminde. Geçirdikleri bu süreçler onları bir araya getirmek için çalışıyorlar ve onlar da bunun sorumluluğuyla o yönde çalışacaklar gibi görünüyor sevgili dostlarım.
Evet sevgili erillerim, sevgili dişillerim, her ne yaşanacaksa, her neler hissedilecekse, her neler düşünülecek, her ne güzel olaylara başlanacaksa hepsi sizlerin en yüksek hayrına ve elbette genelin en yüksek hayrına olsun. Sizleri her zamankinden daha çok seviyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Oğlak Dolunayı hepimize güzellikler, güzel değişimler, güzel farkındalıklar, hayırlı dönüşümler getirsin. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.